Aycan Hanım, bir saatiniz geride kaldı. Kadir, az önce Şehriban Hanım konuşurken çocuklu insanlar temizlikten daha iyi anlar gibi bir şeyler söyledi. Orada bir şey söylemedin ama ben senin bu konuda ne düşündüğünü merak ediyorum.
Yani orada bir şey söylemek istemedim çünkü çok anlamsız bir cümleydi.
Yaşa Kadir.
Yani bekarın temizlik, bekar temizlik yapamaz mı? Ne mana?
Bir de kafama takılan bir şey daha var. Çocuklu olunca temizlik daha zor olmaz mı? Neticede bir yandan da çocuklarla ilgilenmek gerekiyor.
Sen ne sanıyorsun? Her çocuklu bütün gün evini yalıyor yutuyor mu sanıyorsun? Nice çocukluğa var aman boş ver yarın gene dökecek diye oyuncağını ellemeyen. Sen öyle her çocukluyu o akpaksansa bu kadar pis nereden çıkıyor ya? Sanki çocuklu eve gitmedik biz. Geç, onunla alakası yok. O insanın kendi içinde olacak. İster bekar olsun ister çocuk. Senin çocuğun yok mesela daha. Evde temizlik nasıl yapıyorsun? Mesela kaç günde bir yapıyorsun?
Bizim evde rutin olarak her gün elektrik süpürgesi çalışır.
Komple süpürüyorsun evi.
Tabii komple süpürülür. Ben yapmasam eşim yapar.
Peki eşin de temizliği böyle takıntılı, detaylı falan seviyor mu yoksa sana yardım amaçlı mı?
Yok, benim eşim çok detaycı.
Oo.
Mesela ben bir yeri temizlerim, benim arkamdan gelir, kontrol eder. Kaynanamdan daha çok kaynanalık yapar bana.
Sen de öyle bir adamı 3 ay boşu boşuna oyala.
Ama Kadir böyle değil yani. Titizdi ama bu kadar değildi. Evlendikten sonra çok huyu suyu değişti.
Bence sana önce belli etmedi benim gibi kaçma diye korkusuna.
Yani çok detaycıdır. Mesela ben bir yeri temizledikten sonra gelir kontrol eder arkamdan.
O derece.
Ben mesela kaynanam diyorum ki kaynanam bana senin kadar kaynanalık yapmıyor. Biz altlı üstlü oturuyoruz aynı binada.
Bir şey diyeceğim, bana çok bir şeyler hatırlattı sanki.
Ne hatırlattı?
Resmen benim evliliğim, annemle eşim. Peki yani evin içinde falan sorun yaşıyor musunuz bu konuyla alakalı yoksa sen gülüp geçiyor musun?
Ya ben çok takmıyorum. Çok oralı olmuyorum. <laughs> Onun söylediklerini dinlemiyorum. Çok biliyorsan diyorum al bir kova su, bir bez. Sen sil, temizle.
Yani onun dediği yerlere tekrar geçmiyorsun.
Yok geçerim. Laf söyler çünkü laf sokar sonra.
Hayır başkası olsa aman ben böyle yaptım istiyorsan al istiyorsan alma tarzında.
Yok yapar. Mesela biz misafirliğe gideriz bir yere. Geri dönüşte otururuz birlikte o evin dedikodusunu yaparız çay koyup.
Hayalimdeki evlilik ne güzel. Dedikodu ve temizlik yapan bir eş. Arada bul. Sen öyle bir adamı nasıl kaçırırsın ha?
Kaçırmadım, aldım ya Kadir.
Zar zor adam kendini zorla kakalamış sana.
Uğraşma kızla Kadir. Belli ki o da adamdan emin olmak istemiş.
Ya ne bileyim sapık mıdır, manyak mıdır? Şimdi dünyanın bin bir türlü hali var adam.
Kız sapık olan adam gidip de babanla tanışır mı? Allah seni kahretmesin.
Ama bilemem yani belki farklı amaçları var.
Peki bir şey diyeceğim. Nasıl dedikodu yapıyorsunuz?
Nasıl dedikodu yapıyoruz? Mesela biri bizi
Gördün mü çayın yanına lokum koydu. Hiç lokum o çayın yanına konur mu tarzında mı?
hem temizliğinden vuruyoruz, her şeyinden vuruyoruz baştan sona.
Ah, neydi?
Oturuyoruz böyle.
Hem mıhına da vuruyor sen.
Bak mesela misafirlikte çay içeriz, geliriz bir demlik de biz çay demleriz evde. Otururuz o çay bitene kadar. Gördün mü evi temizledi, fayansların arası leş gibiydi. İşte bir şey koymadı, çıkartmadı. Acaba kocasıyla kavga mı etti, suratı asıktı. Her şeyin dedikodusunu yaparız.
Allah'ım şu an evliliğe özendim.
Arada kulaklarım çınladı yani umarım beni güzel almıştır.
Kadir, bu arada sana gelen sorular yine birikmeye başladı. Bak okuyorum birkaç tanesini.